Bir restorana gittiniz. Restoranda canınız makarna istedi. Yani o öyle lüks restoranlardan birine gidip de makarna yemek de ayrıca sorgulanabilir bir durum. Ama diyelim yediniz. Mesela kaç liradır bir tahmininiz var mı? Makarna. Bildiğimiz makarna. Mesela kaç lira verirsiniz? 200, 300, 500, 1000, 1100. Ben size söyleyeyim. Bakın Mustafa Sandal makarna yiyen o değil. Mustafa Sandal önceki gün Doğu Demirkol'un komedyen, aynı zamanda aktör. Nuri Bilge Ceylan'ın filminde de çok güzel oynadı gerçekten. Ödülü de var. Doğu Demirkol'un programına katıldı. Ve daha sonra program çıkışı Mustafa Sandal'la Doğu Demirkol bir restorana gittiler. Ve Doğu Demirkol o restoranda yediği kazı ama makarnayı anlattı. Çünkü bir tabak makarnaya 1400 lira vermiş.
Rabbim 2 sene oldu bak pandeminin başıydı. 1400 lira. Yaman'la Yavuz buradan size hakkınızı helal edin. Babanız sizin rızkınızı bana yedirdi bir miktar.
Lüks mekanda fiyatını bile sormadan yediği makarnanın fiyatını duyunca büyük şok yaşadı. Şarkıcı Mustafa Sandal'la yaşadıkları macerayı canlı yayında itiraf etti.
Rabbim 2 sene oldu bak pandeminin başıydı. 1400 lira. Bir dakika 1400 lira. Abi dedim garson abi özür dilerim dedim. Bana niye beni uyarmıyorsunuz dedim.
Alelade Şov isimli programında ünlü isimleri ağırlayan komedyen Doğu Demirkol'un bu haftaki konuğu Mustafa Sandal'dı. İki yakın arkadaşın sohbetinde sık sık kahkaha tufanı koptu.
Bu söylediğinin gerçek olduğuna şahitim. Benim unuttuğum şarkıları hatırlıyor abi adam.
Evet bravo.
Demirkol, Sandal'la her zaman gidip makarna yediği restorana tek başına gittiğinde yaşadığı şoku da anlattı.
Mustafa abinin <laughs> lüks tüketim şeyi artık yıllarca star olunca bu hayatın bir parçası oluyor. Bana bir makarna ısmarlıyor Mustafa abi sürekli gittiğimiz yerde. Ben de o makarnanın fiyatını bilmiyorum çünkü Mustafa abi ısmarlıyor. Yiyorum, her gittiğimde yiyorum.
Doğu Demirkol menüye bile bakmadan yediği aynı makarnadan sipariş verdi. Afiyetle bir güzel yedikten sonra yediğine yiyeceğine pişman oldu.
Sonra bir kere Mustafa abi yokken gittim oraya, dedim ki beyaz trüflü makarna fiyatını sormadan. Sonra şey geldi hesap. Rabbim 2 sene oldu bak pandeminin başıydı. 1400 lira. Bir dakika 1400 lira. Abi dedim garson abi özür dilerim dedim. Bana niye beni uyarmıyorsunuz dedim.
Tüm suçu garsonlara atan ünlü komedyen ödemek zorunda kaldığı faturayı şimdiye kadar bedavaya yediği makarnalara saydı.
Hep bunu yiyorsunuz dedi. Hep yiyorum da hiç ödedim mi? Bu adama ben 30 tane ısmarlattım en az. Allah senden razı olsun.
Sandal'ın oğullarına seslenen komedyen rızkınızı yedim diyerek helallik istedi.
Yaman'la Yavuz buradan size hakkınızı helal edin. Babanız sizin rızkınızı bana yedirdi bir miktar.
Doğu Demirkol geçtiğimiz ay evlenen Mustafa Sandal'ın nikahına da katıldı. O törende nikah memurunun kıyafetlerini giyerek şaka yaptığı Mustafa Sandal'ın kendisine yaptığı bir jesti daha hatırlattı.
Şanslısın dedi. Seni aratacağım dedi. 5 dakika sonra biri aradı beni. Usta dedim yani yolda kaldık yani arabayı anlatayım dedim. Ben Ali Bilaloğlu Doğuş Oto'nun CEO'suyum dedi. İlk defa beni bir CEO aradı. O da arabam yolda kaldığı için. Bundan sonra su kaynatsa falan arayabilir miyim aslında? Otosanayideyim diye Ali abi geliyor falan.
Bu arada bu sonuna kadar şarkısı gerçekten çok güzel yorumlanmış. Ellerine sağlık yapanların diyelim ama bu 2 sene önce 1400 lira vermişsin. En azından da menüye baktığında zaten o parayı görürdün. Vermezdiniz. Suç sizde.